Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tam bir sürpriz oldu tabii. Aslında böyle bir program yoktu ama bir anda böyle mikrofonun karşısına çıkabiliyorsunuz yani. Haberiniz olsun, hepimiz hazırlıklı olalım inşallah. Elhamdülillah gerçekten güzel bir program, güzel bir akşam. Katılımı biraz az da olsa inşallah. Ama inşallah bundan sonraki programlarda bu işin ciddiyetini, bakın şurada oturuyordum. Şu güzel yavrular çıktığı zaman gerçekten şöyle gönlümden şunu geçirdim. Hani Recep hocamız dedi ya, geleceğin inşallah Sultan Fatihleri, Yavuz Selim Hanları olacaklar. Bakın hiç şüpheniz olmasın. Neyleri eksik ki bu yavruların yani? Yapılması gereken, söylenmesi gereken, konuşulması gereken ifadeleri, konuları itibariyle en güzel şekilde ifade etmeye çalıştılar. Allah'ım bunların nazarlardan muhafaza eylesin inşallah. Bu yavrularımızın, bu hafız yavrularımızın gerçekten elleri öpülesi yavrular bunlar. Allah'ım sayılarını çoğalsın inşallah. Tabii bizler de burada e, belki talebe velisi olarak davet edildi, konuşmacı olarak, ama ben öyle düşünmüyorum. Bütün yavrular bizim yavrularımız. Bütün talebelerimiz bizim talebelerimiz. Fatih Medreseleri hiçbir zaman ferdi olarak e, hareket etmiyor, toplu bir şekilde. Ben bütün yavrularıma gerçekten tebrik ediyorum hepsini. Allah'ım inşallah sayılarını artırsın inşallah. Bu tür merasimlere katılımları ziyade eylesin inşallah. Mevlam hepinizden razı olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ev sahibi olarak hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim atmış olduğunuz her adımınıza bir hac, bir umre sevabı ilhak eylesin. Jürilerimizin inşallah kararını bekliyoruz. Teşekkür olarak hepinizden Mevlam razı olsun. Yavrularımız gerekenleri zaten söylenilmesi gerekenleri en güzel şekilde haliyle beyan ettiler. Şimdi hocamız diyor ki, hocam çıktınız ya zaten, bir daha niye çıkıyorsunuz? Merakınızı giderme adına. Şimdi burada talebelerim var. Çok şaşırtıyorlar kendilerini. Bir o çıkıyor, bir o çıkıyor. Uzun zamandır söylemedim değil mi Recep abi? Şahidimsin. Normalde ben bu davadan vazgeçmiştim ama bir daha biraderi yakalayamam. Yarım saat kendisinden büyük oldum. İnşallah ikizim de biraz önce çıkar. Geçmişler olsun, benden sonra çıksaydı o yapacaktı ama e, e, bir sıfır mağlup başladı işte. E, ikizimdir kendisi Yavuz Selim hocamız. Allah razı olsun. Çocuğu da yarıştı burada bugün. Elhamdülillah.
Kıymetli kardeşlerim, jüriye bakıyorum bu arada da ben yine. Rabbimiz Celle Celaluhu sonsuz şükürler olsun. Şöyle bir mekanla bizleri ne yapıyor? Meşguliyet inşallah kurduruyor. Şöyle bir razı olduğu hallerle, yerlerle bizleri inşallah sağ getiriyor. Kelamlarını dinlettiriyor. Rabbimizin ifadesi gereğince ben kullarımdan razı olduğum kişilere nasip ederim dediği şu ortamı Rabbim bizlere nasip eylediği gibi bütün dünya Müslümanlara nasip eylesin kardeşim. Müslüman olmak en güzel şeref ama en büyük nimet ama o Müslümanlığın gereğini yapabilmek en büyük ikinci nimet kardeşlerim. Onun için çok çok şükredelim Rabbimize. Şimdi tabii katılım az gibi düşünüyorsunuz ama şimdi içeride arkadaşlarla hocam diyor bir haftada beş tane merasim yapıyorsunuz. Elhamdülillah. Elhamdülillah diye kardeşim. Beş tane merasim. Artık millet şaşırdı yani hepten yorul, gerçekten yoruldular. Onun için çok da sık boğaz etmek istemedik kardeşlerimizi. Ama siz geldiniz elhamdülillah. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ediyoruz gerçekten. Ayaklarınıza sağlık. Bu işi e, organize eden özellikle Cemil Hocama, Ekrem Hocama, İbrahim Hocama, Abdülhakim Hocama ve diğer hoca arkadaşlarıma bölge olarak, üçüncü merkez bölge olarak gerçekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.